Benim hayatımın kadın kahramanı kız kardeşim. Çünkü hayatımın her alanında yanımda olmuştur. Onu çok seviyorum.
Hayatımın kahramanı benim annem. Annem olmasaydı bugünlere gelemezdim.
Benim hayatımın kadın kahramanı ilkokul öğretmenimdir.
Benim hayatımın kadın kahramanı kız kardeşim. Çünkü pozitif enerjimi ve motivasyonumu ondan alıyorum.
Hayatımın ana kahramanı annem. Her zaman güçlü olmayı ve her zaman umutlu olmayı ondan öğrendim.
Benim bu dünyadaki kadın kahramanım annemdir.
Hayatımın tek kadını annem. Hayatımın tüm zorluklarında yanımda oldu. İyi ki varsın, seni seviyorum.
Benim hayatımın kadın kahramanı annem. Her zaman arkamda destekçim olmuştur. İyi ki varsın anneciğim.
Benim hayatımın kadın kahramanı annem çünkü her anımda yanımda.
Hayatımın kadın kahramanı annem. Annem olmasaydı kendi ayaklarının üzerinde durabilen güçlü bir kadın olamazdım. İyi ki varsın anne.
Benim hayatımın kadın kahramanı ablam. İyi ki varsın ablam.
Benim hayatımın kadın kahramanı annem. Çünkü annem olmasaydı ben hiçbir zaman bugünkü ben olamazdım. İyi ki varsın anneciğim.
Benim kadın kahramanım annem. Beni ben yapan değerleri bana öğrettiği için.
Benim hayatımın kadın kahramanları annem ve ablalarım. Sizleri çok seviyorum.
Hayatımın kadın kahramanı karım. İhtiyacım olan her an yanımda olmuştur.
Benim hayatımın kadın kahramanı annem.
Benim hayatımın kadın kahramanı annem çünkü her türlü zorlukla nasıl baş etmem gerektiğini bana o öğretti.
Benim hayatımın kadın kahramanı annem.
Benim hayatımın kadın kahramanları annem ve ablam.
Benim hayatımın kadın kahramanı annem.
Benim hayatımın kadın kahramanı kız kardeşimdir. Çünkü her zaman yüzümü güldürmüştür.
Benim hayatımın kadın kahramanı annem. Annem olmasaydı bu kadar güçlü bir kadın olamazdım. İyi ki varsın.